Dair bilgileri almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Kıdemli fon yöneticisi Oğuzhan Özer bizimle beraber. Oğuzhan günaydın, hoş geldin.
Merhaba Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, yeni rekorlar tazelendi ve bundan sonra hani yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyor muyuz? Enflasyon verileri nasıl karşılandı? Endeks tarafında bugün nasıl bir gün bizi bekliyor acaba?
Yani senin de söylediğin gibi e, günün içerideki manşeti aslında enflasyon. E, beklentilerin hafif altında gerçekleşen e, aylık dört yetmiş beş, yıllıkta altmış bir elli üç enflasyon dataları e, sonrasında özellikle perakende ve e, bazı gıda hisselerinde açılış sonrası sert geri çekilmeler gördük. Çünkü e, beklentinin altında gerçekleşmesi e, bu anlamda bir harekete neden oldu. Ama bu hareketi piyasa oyuncusu, e, bütün herkes fırsat olarak düşündü ve muhtemelen fırsat olarak kullandı ve tekrar yukarı yönlü bir harekete başlamış olduk. E, beklendiği gibi konut ve e, özellikle giyim tarafında bir önceki aya ve aynı yılın bir önceki ayına göre kıyasla e, artışlar daha az gerçekleşirken yine mevsimsellikle alakalı olarak eğitim, yeme içme ve konaklama tarafında da daha yüksek artışları izlemiş olduk. E, bu anlamda enflasyon verileri e, beklentinin altında gerçekleşti ama yine senin de söylediğin gibi e, veri aylık bazda yine e, çok yukarıda bir veri olarak göze çarpıyor. E, Çin'in kapalı olduğu bugün de biz öğleden sonra Amerika tarafında JOLTS verisini takip ediyor olacağız. E, dünkü rekor gün içi ve kapanış en yüksek rakamları sonrası bugün de iştah devam ediyor. Yine yukarı yönlü hareket devam ediyor diyebiliriz. E, burada özellikle e, son dönemde X-Bank'ın öne çıktığını ve sanayiye göre atak yaptığını görüyoruz. Bugün biraz dinlense de bu aslında grafiklerde de çok net kendini belli ediyor. Önümüzde yaklaşan üçüncü çeyrek bilançoları var. Bu anlamda Bakan Şimşek'in bu hafta da devam edecek, hatta bugün başlıyor bildiğim kadarıyla. Yatırımcı sunumları ve uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen pozitif açıklamalar, yani müziğin hala devam ettiğini, bu anlamda da pozitif algının süreceğini bize gösteriyor. Artık sekiz bin beş yüz seviyeleri sonrası yeni hedefimiz sekiz bin yedi yüz, sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz seviyelerinde artık güçlü bir destek olarak önümüzdeki dönemde düşünüyor olacağız. Çok kısa belki bir emtia içinde birkaç kelam edebiliriz. Orada da yurt dışındaki faiz kararları sonrası özellikle altın tarafında ons bazında inanılmaz bir geri çekilme var. Bu anlamda doksan beş seviyelerini gören Brent'te de sert bir geri çekilmeyi özellikle kar satışı olarak izlemeye devam ediyoruz. Şimdilik aktaracaklar bunlar.
Çok teşekkür ederiz Oğuzhan Özer aktardıkların için diyelim. Allbatross Portföy Kıdemli Fon Yöneticisi Oğuzhan Özer bizimle beraberdi. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından enflasyonu değerlendirmeye devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.